Bizim şirkette öyle bir elemana ihtiyaç var mı bilemiyorum. Varsa neden olmasın? Eğitimi neydi?
Felsefe okudu. Çok iyi felsefecidir.
Ha, şimdi burası inşaat şirketi Gülfidan Hanım. Yani felsefeciyi burada ne yaparız bilmiyorum.
Olsun canım. Sizin şirketin bir felsefesi yok mu? Ha, alırsınız benim oğlanı, oluşturuveri hemen bir felsefe. Kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? İnsanoğlunun barınma ihtiyacı hangi yüzyılda ortaya çıkmıştır? Avcılık, toplayıcılık dönemleri, endüstriyel devrimlerle birlikte ortaya çıkan proletaryanın barınma sorunu. Toplumsal hareketlerde inşaat sektörünün yeri ve önemi. Teolojide girersiniz, azıcık değinirsiniz. Ne demişler? Dünyada mekan, ahirette iman. Bu da canım felsefenin konusu değil mi? Neden bu şirkette sizin felsefe olmasın?
Of. Meltem Hanım, yönetim kurulundan uyardılar. Çalışanlar izinlerini kullanmıyorlarmış.
Ben de takip ediyorum Selçuk Bey ama sizin de bildiğiniz gibi bu sene yetiştirmemiz gereken çok fazla proje oldu.
Yani biliyorum ama izinlerini kullanmaları için teşvik edelim.
Yani kanunen bir zorunluluk yok. Ama ben bir yazı yazarım.
Tamam ama böyle basit bir yazı olmasın, olur mu? Böyle motive edici bir yazı olsun ki ikna edelim kışın tatile çıkmaları için.
Tamam Selçuk Bey, olur. Yani elimden geleni yaparım ama siz de biliyorsunuz ki kolay bir şey değil bu.
Gönül Hanım size yardım etsin.
Ama Selçuk Bey, ben ne yapabilirim ki?
Sizin işiniz ne Gönül Hanım? Pazarlama. Bu fikri birlikte pazarlayın.
Yani fikir iyi olsaydı daha kolay pazarlanırdı ama. Neyse.
Gönül Hanım, bir fikrin iyi ya da kötü olması o fikrin kolay ya da zor pazarlanabilir olmasıyla ilgili değildir. Çok güzel bir laf oldu. Neyse, siz bunu bir çalışın, sonra gene konuşuruz. Bu arada bir yere not edelim de unutmayalım. Herkes faydalansın. Pazarlama.
Adam zorla kış günü insanları tatile gönderecek yani.
Söz verdim. Oğlanı bir işe yerleştiriverirsem bu kızı alıvereceğim garına.
Kimi?
Bunu yönetici asistanına. Allah adı pek havalıymış, yönetici asistanı.
Yasemin?
Yok Haluk Bey, ben tanımıyorum bile.
Merak etme, tanıştıracağım ben seni. Haluk Bey, top sende gari. Bu oğlanın işi oldu diye haber etsen bana. Bu kızcağızın da kısmetine mani olma.
Tamam Gülfidan Hanım, bir şey çıkarsa ben sizi ararım.
Ha iyi. O zaman ben kalkayım yavaş yavaş bir Meltem Hanım'da uğrayasın var.
Hah, ona gidin. Orada personel alımına zaten Meltem bakıyor.
Esat'tan mı? İyi tamam hemen kalkayım ben oraya gideyim.
Tabii. Gerçi kendisi böyle insan kaynakları falan diyor ama bildiğimiz personel müdürü.
Ha anladım. Egosantrik durumla. Canım ben halden anlarım. Sen hiç merak etme. İdare ederim ben vaziyeti. Hadi ben gideyim gel müsaade isteyeyim. Hoşçakalın. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi.
Egosantrik dedi.
Daha çok şey dedi.
Evet, fark ettim.
Aklıma müthiş bir fikir geldi.
Öyle mi? Hangi konuda?
İzin konusunda tabii ki. Şöyle broşür gibi bir şey hazırlayalım. Hadi herkes denize.
Denize mi? Kışın ortasında. Güney yarımküre herhalde Selçuk Bey.
Bir defa kışın ortasında denizin tadı daha iyi olur.
Nasıl yani?
E tabii. Her şey yarı fiyatına. Dolayısıyla ne oluyor? Paran cebinde kalıyor. İçin huzur doluyor.
Ama Selçuk Bey, yazın amaç denize girmek. Girmemek değil ki.
Ayrıca denize girmek de çok zor bir iş. Kışın bundan da kurtuluyorsun.
Kusura bakmayın ama ben hayatımda hiç böyle bir şey duymadım.
Şimdi bir hayal edelim. Şimdi nereye gideceğim? Yer bulabilecek miyim? Ayaklarım yanacak. Şezlong var mı? Her tarafım kumda olacak. Oo, say say bitmez.
Yani Selçuk Bey siz nereye tatile gittiniz çok merak ettim.
Her neyse, dert etmiyoruz denizi, kışın yapıyoruz tatili. Müthiş bir slogan. Çok beğendim. Lütfen bunun üzerinde çalışalım. Ya biliyorsunuz yılın sonuna iyice yaklaştık. Bu izinlerin kullanılması lazım. Meltem Hanım, isterseniz şöyle odama buyurun. Kimlerin hemen izne çıkması gerektiği konusunda bir çalışalım. Olur mu?
Kışın deniz.
Ne haber?
Merhaba yenge.
Koy çabuk, koy, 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 koy.
Hı. Geldi damat Şükrü'yle onun birinci dereceden kankası ve aynı zamanda ikinci dereceden bacanağı Hüseyin Efendi. Hayrola? Neden böyle geldiniz pat diye oturdunuz?
Bize acilen 20 gram şalgam tohumu, 30 gram karabiber, 15 gram tarçın, 25 gram ısırgan tohumu, 50 gram acı badem yağı, 50 gram sinamiki, 50 gram kereviz tohumuyla 30 gram da anason lazım yenge.
Ne yapacaksınız onları?
Çocuk yapacağız.
Hatice'nin 48 saat içerisinde hamile kalması lazım Emine. Acil.
Sebep?
48 saat içinde iş bulmazsam seyyar tayyar babam beni evden kovuyor yenge. Ama Hatice hamile kalırsa torununun babasını kovamaz herhalde.
Peki damat Şükrü, madem bu kadar acil, senin şu anda teorik olarak Hatice'nin yanında olman gerekmiyor mu?
Şu an Şükrü'de altyapı eksikliği var kızım. Sen dediğimiz malzemeleri hazırlarsan altyapı da tamam olacak.
Aa,
Kolay gelsin.
sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk. Meltem Hanım yok mu? Nerede?
Meltem şey de müdürün yanında gelir şimdi.
Öyle mi?
Hayırdır?
Ay sizin burası pek güzelmiş. Siz burada ne iş edip dursunuz?
Lojistik.
O ne o?
Taşımacılık yani.
Bildiğimiz kamyonculuk desen sen ona.
Ah, öyle de diyebiliriz tabii, evet.
Dünya değişip dur gari. Sekreterlik olmuş yönetici asistanı. Kamyonculuk olmuş lojistikçi. Sen ne yaptın? Bulabildin birine?
Efendim?
Canım koca koca deyip durun. Sen koca aramıyor musun? Dul değil mi?
Ay yok canım, ben aramıyorum ki.
Allah vallahi ben arayıp durum. Eğer kel olmayan birisini bulursan beni haber et, değil mi? Ama kel istemiyorum ben. Kelleri sevmiyorum hiç.
Tamam, şey yaparım ben. Gelir şimdi Meltem, tamam.
Olacak oğlum olacak, sen merak etme.
Alın bakalım. Isırgan tohumu yok evde. Artık çocuğun malzemesi azıcık eksik oluverecek.
Abi, ısırgan tohumu olmadan olur mu?
O malzemenin yarısıyla en az sizin gibi bir şey olur zaten. Isırgan tohumu da olmayıversin artık. Ne yapalım?
Adamı hasta etme Emine. Çıldırtma adamı.
Ya hani senin yanında bir adam vardı. Adı Zöre mı ne? Ne yaptı? Almadı mı? Oyladım seni.
<laughs>
Allah bu senin oğlan değil mi? Ama pek güzel çıkmış çocuğum.
Meltem çabuk gel, yoksa bilemiyorum yani.
Ya ama pek güzel çıkmış fotoğrafı çocuğum.
Aa, Gülfidan Hanım.
Evet, evet.
Kolay gelsin Meltem Hanım. Ne yaptın kız?
İyiyim, sağ olun siz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Nasılsın bakayım? İyisin değil mi Meltem Hanım?
Sağ olun. İyiyim.
Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Şey diyeceğim ben sana. Sen burada ne iş edip durun?
Ben insan kaynakları müdiresiyim.
Personel müdürü mü gari?
Tam olarak öyle değil. Ama hani siz daha iyi anlayacaksanız o da olur.
Allah, Meltem Hanım, bir iyiliğe sen benim oğlanı işe alsana. Benim oğlan çok akıllı çocuktur. Felsefe okudu.
İyi ama biz nakliye işi yapıyoruz.
Olsun canım. Sizin de bir şirket felsefeniz yok mu? Nakliyecilik tarihi, büyük göçler, kavimler göçü. Bunların hepsi felsefeyle ilgili değil mi ka?
Neyse, başka yerden buluruz artık. Malzemeden kaçmamamız lazım Şükrü.
Kaçmayalım abi. Ben dört dörtlük bir şey olsun istiyorum.
Bir iş arayıp bulacağınıza nelere başvuruyorsunuz? Komiksiniz ya siz, çok komiksiniz. Vallahi Zero Bey kızının doğum günü için boşuna palyaço arıyor. Hani böyle sizi çıkaracaksınız çocukların karşısına. Hani hiçbir şey yapmasanız da gülerler.
Duydun mu Şükrü?
Neyi abi?
Zerro Bey palyaço arıyormuş oğlum. Sana çok güzel bir iş bulduk. Bana bak, bu işi alırsan Seyyar Tayyar'ın ifadesini de alırız.
Üf, hadi hadi artık, hadi çok konuştunuz. Ne yapacaksınız yapın, gidin bir an önce.
Bana bak, benim asabımı bozma.
Hadi hadi hadi. Güle güle. Anahtar dükkanı gibi yaptınız evi. Hadi güle güle.
Akşam erken gel eve.
Hadi.
Gülfidan Hanım hiçbir şey ikram etmedik. Ne içersiniz?
Olsun olsun. Ben bir şey içmeyeceğim. Sağ ol. İçmiş kadar oldum.
Meltem Hanım, bu 5 kişiyi de bu izin kullanması gerekenler listesine ilave edelim. Olur mu?
Bu kim bu?
Bizim müdür.
Evli mi?
Yok, boşanmış.
Bu kel olmasa olur ama ben kel istemiyorum. Sen düşünmüyor musun bunu?
Kimi?
Müdürü kel müdürü.
Ne için?
Ne için olacak canım? Tabii ki evlenmek için. Nesi var adamın? Böylesini nereden buluyor? Değil mi Meltem Hanım? Kaçırırız pişman olur vallahi. Allah. Kız benim kendi oğlum var bu arada. Azıcık genç ama olsun varsın. Felsefe okudum okudu ama yakışıklıdır, karizmatiktir. Hem ne derler bilip durmam. Kadın yaşlı, oğlan genç olur, zengin olur derler. Sonra zengin olursunuz siz vallahi. Nasip ya belli mi olur? Değil mi Meltem Hanım?
Gemide yol alır. Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.